Amerikan Başkan Yardımcısı Joe Biden Türkiye'ye geldiğinde akademisyenlerin ihanetle suçlanmasını eleştirmişti. Ancak Amerika'da yönetim aleyhinde açıklama yapan birçok öğretim görevlisinin linç kampanyasıyla işten atıldığını hiç gündeme getirmedi. Amerika'nın gözde üniversitelerinde görevli üst düzey 75 akademisyen 2006'da 11 Eylül saldırılarını devlet yaptı, bu bir devlet terörüdür dedikten sonra haklarında açılan soruşturmalarla görevlerinden uzaklaştırıldı. Üstelik Biden işlerinden edilen akademisyenlerin FBI tarafından sorgulanmasına da destek verdi.
O zaman çok samimiyetsiz. Bu konuyu her yerde yayıp anlatmak lazım. Hakikaten de bir devlet komplosu o 11 Eylül. Amerikan derin devletinin, İngiliz derin devletinin emriyle yaptığı bir komplodur. Ve büyük bir cinayettir. Bu doğru. Ama aydınlar bunu fark edip de anlattılar diye onları görevinden alıyorlarsa zaten komplonun gerçekliğini, doğruluğunu ispat eden bir delil olmuş oluyor bu.